Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta yeni bir sezonla karşınızdayım. Bence eskideki bir o Minecraft videosunda belki kötü oldu sezon diye ben yeni sezon çekmeye başladım. Şimdi arkadaşlar şunu yapıp gelelim şu kamera. Geldim arkadaşlar, bakayım. Aa, koyun da varmış. Tamam. Şimdi akasya odununu kesin. Akasya. Bir şey değil ki bu. Ben akasya ormanı mı yedim arkadaşlar? Ben anlamadım. Şu odunları tamam, 4 odun yeter. Tamam. Şimdi şu odunları, tamam, çubukla bir de çalışma masası yaptı. Şu balta bir de kazma, o kadar. Keseyim şu. Koyunu keseyim. Tamam, kestim. Tamam, şimdi ilerleyelim. Aa, kovan varmış. Keserse kısarla bana saldırırlar. Hı. O arkadaş ilkten yatak yaptık ha. 3 tane yün, 2 tane koyun var burada da bir tane var. O burada. Of ya, çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Ben ne yedim? Hop, arkadaşlar çok iyi lan, çok iyi. Arkadaşlar bence çok iyi oldu. Bence de. 3 tane koyunla 4 tane yün oluyor da 6 yemek oldu. Çok iyi ya. Şu meşe odunları da keselim. Vallahi yatak yaptık. Hadi bakalım. Yatak yapalım şimdi. Artık geceleri rahatça atlatabilirim. Çok iyi oldu. Evde ihtiyacı var. Demir de. O yüzden. Ah, koyun var. Tamam. Bu ne arkadaşlar? Turunculu ver. Ben bunu bilmiyorum. Tamam. Yün de. Burada siyah şey var. Koyunlu yün. Mağara varmış. Ne bileyim, mağaralara giremiyorum ve orada çıkamam. Oo, yes be arkadaşlar, köy bulduk be. Akasya yolundaki köy arkadaşlar. Çok iyi ya. Çok iyi vallahi. Vallahi ben isterim köy. Hadi bakayım köyde. Oo, maden fırını çok severim. Alırım arkadaşlar, maden fırını çok işe yarayacak. Tamam, bu sezonun maden fırını vakti var. Aha, taş da. Taş alalım. Taş geçme yapalım. Tamam. Şu odunları aldık. Yalnız şunları da... Ya benim crafting table var mıydı? Ciddi misin sen ya? Unuttum arkadaşlar. Neyse. Bir kılıç yapalım. Tamam.
Arkadaşlar şimdi şu taş kılıç alalım. Arkadaşlar şimdi şey yapıyoruz. Şu tahta eşyaları at artık. Gerek yok bunlara. Bize daha iyi şeyler. Şimdi şunu al. Şunu koy. Tamam. Şimdi balta ihtiyacım var. O yüzden hadi bakalım. Bakalım kaç tane oldu? 12 tane. Nice nice. Şunu alalım. Bir de şu şeyi alalım. Tamam. Buraya şey. Haydi buraya şey koyalım. Buraya şey koyalım. Şu maden fırını. Buraya da fırın koyalım. Domuz. Domuz. Ne yapıyorsun? Bay bay domuz. <laughs> Git ya. Domuz da lazım. Yiyin. Haram. Haram yiyoruz arkadaşlar. Minecraft böyle. Gerçekte sakın haram domuz yemeyin. İnek kesin. Ne? Mö diyerek öldü. Şimdi şu köylülerin evine bakayım. Sandık varsa, elmas varsa burada vallahi çok iyi mi? Oğlum köylüler de var. Iron Golem varsa, Iron Golem, Demir Golem varsa. Oy, zümrüt buldum arkadaşlar. Vallahi çok işe yarar. Tamam, takasla belki zümrütle ticaret edebilirim. Aa, Iron Golem var. Ha. Ne yapıyorsun? Çiftçi. Ne istiyorsun? Ekmek. Nice. Ekmek alırım. Ekmek alırım arkadaşlar. Ekmek alırım. Ekmek. Aşk şeylerimiz, sıkıntımız var. Vallahi teşekkürler abi. Diyor. Iron Golem var. Vurursam bana gelecek ama 4 blok yukarı çıkabilirim. O yüzden buna bir vurayım. Eyvah, kaç kaç kaç, vurdum arkadaşım. Of, vurdu. Yenme. Vuramıyor mu? Kritik vuruşu. Bu. Vuramıyorum. Arkadaşlar çok işe yaradı bu. Taktik. Vallahi Iron Golem öldü diye. Iron Golem öldü. Demir çıktı. Demir çıktı. Vallahi demir çıktı. Ve ilk gece atlatıyoruz. Galiba. Aha koyun. Koyun. Koyun yok. Artık koyun öldü. Şu şeyler var. Şuradakini alayım. Bunlar lazım. Bayağı varmış he. Ben bunlara tarla yaparım. Köyler kusura bakmayın vallahi. Heh, uyu. Uyu sen. Ha, ben de uyuyayım. Uykum geldi. İlk gece atlattık. Şimdi. Hadi bakayım uyandık. Aldım şunu. Ha, küçük köylü var. <laughs> Çok komik.
Ya burada sandık yok. Keşke sandık olsa. Ha, yukarıda da evler var. Hadi gidelim. Let's go. Sen tohum dikiyorsun. Tamam sen şeysin. Tamam çiftçisin. Sen ne satıyorsun? Ben hiç bakmıyorum. Bu da mı aynısı? Sen de mi aynısı satıyorsun? Tamam ekmek satabilirsin ve şu turuncu kıyafetli köylü böyle diyor. Zil var. Sandık var mı? Yok. Sandık olsun. <laughs> Ben ne yapıyorum ya? Köylüye bakıp. Oo, ekmek çıktı. Nice nice nice. Tohum bence lazım çünkü bir tarla yapacağım ben arkadaşlar, tarla. Evinize tarla yapacağım. Olmazsa olmazı. Aa, kedi var la. Sesini duyuyorum. Şu ona büyük aldı. Almak. Şimdi aa iki o bu katta kesin bir sandık var. Tamam. Aynen. İnek yemeği bir de domuz yemeği çıktı. Ay ben niye kaydım? Şimdi domuz ve yemekleri aldık. Kapıyı aç, kapıyı. Çıkamıyorum ha. Ya çık ha. Oo, körük çıktı. Bu da işe yarar. Aa, yavru domuz, öldürmeyeceğim sizi. Acıdım. Diyor. Oo, yukarıda da ev var. İki tane ev kaldı. Şuralara bakayım. Şurada. Şurada. Ya sandık yok. Bana sandıkta evler lazım. Şu yukarıda var mıydı? Yukarı çıkalım. Ya da gidelim arkadaşlar. Belki orada da çıkmaz. Ya da dur bakalım bir. Ama şuradan çıkalım. Oo, yes be. Kömür çıktı arkadaşlar. Kömür lazım. Kömür yakıt olarak lazım. Kömür çok çıkıyor Minecraft'ta. Evet. O Enderman var. Enderman. Enderman var. Şimdi maden fırınım var. Oo, 4 tane şeyim varmış. Neydi, demir. Şimdi bir dakika. Ses geliyor. Domuz. Domuz geliyor. Aa, domuz geliyor. Ay, domuz diyorum. Zombi geliyor, pardon. Nasıl? Tamam. Taş kazma var. Şuna geçeyim. Şu tamam. Ben yine öldüm. Koyun kusura bakma. Aç lazım, aç. Yemek lazım. <gasps> Ay Enderman ışınlandı arkadaşlar, korktum. Ay buradaymış. Buradaymış. Aha, dur bakmayacağım. Yemek lazım acilen. Aha, ekmek varmış. Tamam. Beni acilen meşale lazım.
Ay zombi. Ay. Enderman, Enderman. <laughs> Haha, zombi o şeyi çarpıyor. Al sana. Kritik vuruşu. Kritik vuruşu. Of. Kritik vuruşu. Ay kritik vuruşu. Uf, tek attık. Nice. Koş. Şuraya da. Meşalemizi. Ay Enderman. Ay ya Allah'ım ya. Abi deli zırh iskelet var. Eyvah eyvah. Sakla sakla arkadaşlar. Abi. Bak hayır. Bu ses neydi arkadaşlar? Bir ne oldu? Ben haritada bug'a girdi. O sesler neydi az önce? Arkadaşlar ödüm koptu. Herobrine mi geldi? Ya öldüm arkadaşlar ya. Allah aşkına öldüm ya. Ya öldüm arkadaşlar. Creeper'ın yüzünden ya. Öl sen de. Aha. Yeni mağara. Tamam. Şunu al. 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 Şu kömürü de. Arkadaşlar ev yapacağım ben. Odun toplayacağım. Biraz da şu kömürleri alayım. Vallahi kömürler işe yarar. Eğer arkadaşlar bu 3 like gelirse bunun devamlı bu server sezonu devamı gelecek. Seri olacak, seri. Seri seri olacak. Acaba Ender Dragon kaçta kesebilirim? Kaçıncı bölümde siz tahmin edin. Ender Dragon bilirsiniz zaten çok zor. Ama arkadaşlar en güçlüsünden fazla bir canavar var. O da Witherstorm. O çok güçlü. Ama mor. Of. Witherstorm'u bilirsiniz zaten. Wither'ın daha güçlü versiyonu. O büyüyor. Her şeyi böyle en sona gelince zaten en son seviyesine çok şey böyle imkansız oluyor gelmesi. Zor oluyor. O yüzden o modu oynamam. Çünkü çok zor Witherstorm. Ender Dragon değil diyorum yanlışlıkla. Büyük oyunu tek adam. Of, tek attım. Ama artık arkadaşlar şimdi ev yapacağım. Vallahi ev yapacağım. Hadi bakayım ödülünü kes. Tamam, meşeden yapacağım ben. Meşeden. Ben meşeden istiyorum. Ama çok büyük yapacağım. Diğeri güzel değildi arkadaşlar. Kötüydü. Diğer evdeki. O yüzden şey ne bileyim. Bilmiyorum, unuttum. Aha. Tamam, şuradan gidelim. Bayağı odun var. Bayağı odun var. Bayağı odun var. Bayağı odun var. Var. Hadi bakayım. Hadi yüzelim bakayım. Uy.
Of tamam. Şu odunu kes, odunu kes. Tak, tak. Yes. Şu odunları kes. Ben arkadaşlar videoyu durdurup şu odunu kesip geliyorum. Geldim arkadaşlar, 46 tane var. Tamam. Bu kadar yeter. Şimdi arkadaşlar benim acilen şey lazım. Kürek lazım. O yüzden kürek yapıyorum. Taştan yapalım. Demirden yapmayacağım. Demir ya biter. Hı. Tamam. Şu kadar. Kum kazalım. Cam yapacağım. Arkadaş böyle. Allah su geliyor. Water is coming. Ya bu serüvene değerler gelirse belki diğer seviyeler bölümde belki elmas buluruz. Elmas güzel şey yapıyoruz. Ay ne yaptım ben? Şimdi arkadaşlar artık ev yapmak vaktimiz geldi. Şu odunları al. Hatta bir kalkan yapalım. Kalkan da yaptık. Çok iyi. Sandık olur. Olur. Bekleyin arkadaşlar, şu odunları şey yap. Geldim. 2.64'lük bir 51'lik. Okey. Hadi gidelim. Hadi bakayım. Hadi gidelim arkadaşlar ya. Yeter ya. Bir şey yapalım. Ev yapalım. Güzel bir adam gibi bir ev yapalım. Aha koyun. Gel bakayım. Hı. Arkadaşlar ev yapalım hadi artık ya. Şuradan güzelce bir ev yapalım ya. Tamam. Evimiz büyüklük belki bu kadar olur. Şimdi bu kadar büyük bir ev. Of of, bu ev büyük oldu ya. Ne yaptı ben? Niye bu kadar büyük ya? Odun yetmez mi arkadaş? Yeter mi yoksa? İkili şeyde bir ev. İkili kapı. Şu en üstü. Of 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 ya ben niye bu kadar büyük yapıyorum? Şunun da ortası nerede ortası? Şu odun. Tamam. Şunu heh, tamam. Arkadaşlar evden camlarını yapıyor. Hop hop. Hop hop. Tamam. Şu ortası mı? Aynen orta. Ay odun. Bitti. Ben de bu kadar büyük yaptım. Dur.
Heh. Ben ne yapıyorum? Kafam karıştı. Arkadaşlar akşam olmuş. Hadi bakalım. Şöyle ya, uyuyalım. Yatağı nereye koyalım? Şuradan şurasını böyle ya da dur, buraya koymayayım. Nerede atayım? Şurada atayım. Ya da dur. Şurada atayım. Şöyle sandıklar koyalım. Hadi uyuyalım. Ne? Uyu. Heh, uyuduk. Arkadaşlar videonun 16 dakikası oldu. Hadi bakalım. Ev yapalım. Ev yapıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Serüven devam edecek ama daha. Daha neler alacağız? Diamond bulacağız. Elmas. Oy. <laughs> Düştük. Düştük biz. Düştük. Heh. Buradaki iki tamam. Örümcek var. Bir sürü örümcek. Heh, tamam. Şimdi. Tamam. Aldık. Şurada evin kapısını yapacağız. Tamam. Camla yapacağız şimdi. Şuraya şeyleri koyalım. Neydi? Camı koyacağız. Şunları eriteceğim arkadaşlar. Şimdi 7 kömür belki yeter. İnce cam yapacağım. Daha güzel olsun. Şimdi. Tamam. Şimdi güzel bir şey. Hadi bakalım. Ekmek de yapalım. Güzel olur bu video. Hadi bakayım. Birazcık sandık mı yapsam? Dur bir sonra yaparım. Kapı yapacaktım. Tamam. Kapı yapalım. Hop. Ay. Hop. Tamam. Örümceği öldürelim. Gelin. Örümceklerimizi alalım. Öl örümcek öl. Ay vurma. Kalkan. Kalkan çok dayanıklıdır. Sen ne yapıyorsun? O örümcek hatta. Örümcek gitti. Örümcek. Öldü ya. Önce inek var, inek öldürüyor. Ben kendim yani. Bu oyunda sesi birazcık kısalım. Tamam. Şimdi bakalım ne kadar. Aa, 7 tane pişmiş. Şimdi şunu cam. 16 ince cam. Güzel. Ama yetmeyecek, o yüzden birazcık daha pişmesi lazım. Bu kadar cam.
Tamam 4 kaldı. 1, 2, 3, 4. Güzel güzel. Güzel gidiyoruz. Şimdi şu evin tavasını da yapacağız. Hop hop hop. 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 Ay ne yaptık ya? Ya şunlar yanlış yapınca sinir oluyor. Hah. Arkadaşlar hadi bakalım. Evet. Arkadaşlar bakalım. Hadi. Hop. Hop. Tamam. Şimdi arkadaşlar camlar şey yapacağız. Heh. Of 16 cam. Şimdi hadi bakalım. Nerede şu cam? Hı. Burada. Tamam, hızlı hızlı hızlı. Hop. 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 Bitti. Arkadaşlar evimiz bitti. Yes. Evimiz bitti arkadaşlar. Şimdi birazcık şey yapalım. Neydi? Sandık. Nereye koydum ya? Sandık. Yes. Tamam. Sonunda evimiz bitti. Yes. Sandıkları da koyduk. Şuradan kapıları kapat. Ya da aç. Dur bir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hadi ve bay bay.